Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Play to Earn uygulamasıyla karşınızdayım. Aşağıya açıklamalara linki bıraktım. Linke tıkladığınız zaman Telegram içerisinden açılan bir uygulamamız bu. İsmi burada gördüğünüz gibi Cryptid Hunter. Şimdi dostlar, önce özet geçeyim, sonra menü menü tanıtacağım size. Oyunda NFT kartlarınız var ve bu kartlar size düzenli olarak kazım yaparak Nova token kazandırıyorlar. Yukarıda görebiliyorsunuz. Kazım işte kartlarınızın gücüne göre, nadirliğine göre günlük mining power dediği kazım gücü değişiyor. Şimdi baştan başlayalım. Şu an ana ekrandayım. Solda dokunduğum yerde iz çıkıyor, dikkat ederseniz. Önce cüzdanı bağlayarak bir başlayalım. Bakın, Connect Wallet diyor. Ben Tonkeeper'ı kullanıyorum. Siz de başka bir cüzdan kullanıyorsanız burada seçenekler var. Bağla diyorsunuz öncelikle. Cüzdanı bağla. Hemen cüzdanı bağladık. Tamam, şimdi kart alabiliriz veya oyundaki diğer menüleri göstereyim size. Dostlar, gördüğünüz gibi burada paketler var. 750 Nova'ya da alabilirsiniz. Ama direkt tonla da 3 tona bir paket alabilirsiniz. Bunun içerisinde normal, rare, unique, legendary gibi nadirlikte kartlar çıkıyor. Şimdi beraber bir tane alırız, bakarız. Tamam, bu menümüzde, home menümüzde bunlar var. Şurada çantamızı görüyoruz. Çantamızda bir airdrop falan varsa onları görüyoruz. Yine şu sağ tarafta da bakın benim geçmişte almış olduğum paketleri falan görebiliyoruz. Tamam. Şimdi şuradan kartlarla devam edelim. Bakın burada yukarıdan Collection'a tıkladığım zaman aşağıda benim kartlarımı görüyorsunuz. Ben birkaç paket alıp denedim size göstermek için. Çeşitli nadirlikte bakın bunlar normal, şunlar rare. Yukarıda da slotlarınız oluyor. Slotlara gönderiyorsunuz. Slotlara gönderdiğiniz kartlar çalışmaya başlıyor. Buradaki slotlarınız yeterli olmazsa, sizin daha fazla kart açarsanız, daha hızlı kazanmak isterseniz şuradan buy slot deyip tekrar dokunduğum an açıyor, o yüzden kafanız karışmasın. Buradaki slotları açıp bu kartları yukarıya atabiliyorsunuz. Pardon, şöyle devam edelim. Şuradan upgrade'e tıkladığımız zaman kartlardan seçip yükseltme yapabiliyoruz. Mesela herhangi birisini seçtik diyelim. Şu aşağıya da kartlar koyarak yükseltme yapabiliyoruz. Belirli bir ücreti var aşağıda gördüğünüz gibi. Gerçekleşme oranını ve daha güçlü bir hale getireceğimizi burada görüyoruz. Mining power'ları falan hep zaten kartların altında yazıyor. Level atlatmış oluyoruz yani. Şurada sentez kısmında ise birkaç tane kart koyup sentez yapabiliyoruz. Daha güçlü, daha nadir bir kart elde edebiliyoruz. Bunları ilerleyen zamanlarda yaparız. Şu an ben size oyunun mantığını bir anlatayım. Şurada sizin dikkat etmeniz gereken aşağıdaki, zaten oyun size 3 tane normal seviyede kart veriyor. Bu kartları yukarıya atıyorsunuz ve kazım yapmaya başlıyorsunuz. Dokunduğum anda açıyor. O yüzden gösteremiyorum. Yukarıda görüyorsunuz, tamam mı? Aşağıdan yukarıya tutup çekiyorsunuz. O kadar. Tamam.
Şuraya gelelim. Burası bizim kazandığımız miktarı gösteren menümüz yani. Yukarıda gördüğünüz gibi enerjimiz yavaş yavaş azalıyor. Her 8 saatte bir bunu recharge yapmamız lazım ki tekrar kazanmaya devam edebilelim. Bakın burada geri sayıyor zaten. Bu verdiği 3 tane kartla belirli bir süre kazanç sağlayabiliyorsunuz ama tekrar devam etmek isterseniz recharge yapmanız lazım. Onun için de CPT almak gerekiyor. Onu az sonra gösteririm. Ama hiç yatırımsız da şuradaki her 8 saatte bir başlatarak oyun içi bazı ödüller alabiliyorsunuz. Şuradan göstereyim size. Bakın burada yeni ve geliştirilmiş airdrop oranlarını aşağıda ücretsiz kart, Nova token, CPT token, Hunter kart paketi gibi her 8 saatte bir gelip airdrop'unuzu da alabiliyorsunuz. Tamam. Burada başka söyleyeceğim. Bu kendi kendine kazımını yapıyor zaten. Sizin bir şey yapmanız gerekmiyor. Sadece enerjiniz bittiği zaman arada bir gelip enerji dolumu yapmanız gerekiyor. Böyle bir animasyonla da kartları değiştiriyor aşağıda. Tamam. Referans gelirinde insanları davet ettiğiniz zaman, bir kişiyi davet ettiğiniz zaman bir kart alırsınız gibi burada arkadaş davet menüsü var. Sağda cüzdan. Cüzdanımızı bağlamıştık zaten. Burada bakın bizim kazım yaptığımız Nova token var. Diğer varlıklarım varsa onları görebiliyorum. Buradan çekme yapabiliyorum. Çekme yapmak için 800 Nova birikmesi lazım ve 20 de fee ücreti olarak kesiyor. Tamam, ilerleyen zamanla çekim aşamasına geldiğimiz zaman gösteririm. Swap yaparken de şimdi iki tane token var burada. Bir Nova, oyun içerisinde kazandığımız Ton'dan Nova'ya veya Nova'dan Ton'a dönüşüm yapabiliyoruz burada. Onu göstereyim şimdi size. Bakın Ton'dan Nova'ya bir ton, şu an Nova'nın değeri değişebilir tabii. 353 Nova'ymış veya tam tersinde burada yapabiliyoruz. Şurada ise CPT token mesela bir alalım, hem görmüş olun. Bakın bir ton harcayarak 24 CPT token alabiliyorum. Şuradan swap'a tıklıyorum ve confirm swap diyorum. İşlemi onayla diyor. Şifre. Bakın swap successful dedi. 24 CPT bize verdi. Artık geldiğim zaman şurada enerjim bittiği zaman recharge'a tıkladığım zaman zaten enerjim var diyor. Olmasaydı CPT isteyecekti. 4 CPT. Bu şekilde tamir edecektik. Tamam, cüzdanını gösterdik, varlıklarımızı gösterdik, referans kısmını gösterdik. Oyun kısmında yapacağınız bir şey yok. Kendisi hallediyor. Sadece arada bir uğrayıp eğer enerjiniz bittiyse recharge yapıyorsunuz. Kartlardan bahsettik. Koleksiyonumuzu ve sentez ve upgrade olayından bahsettik. İlerleyen zamanlarda bunu yapabiliriz. Bunu yaptığınız zaman işte şuradaki günlük kazancınız daha fazla olacak. Bakın total şurada gösteriyor. Bu kazım gücünü, mining power'ı güçlendiriyor. Kartları daha yüksek seviyeye, daha üst nadirliklere taşıdığınız zaman. Şimdi burada iki tane kart alım ekranı var. Birisi Nova ile. Nova ile de alabilirsiniz. Bu zaten kısıtlı sayıda. Bu bir süre sonra bitecek. 777'den 660'ı satılmış. Geçici bir etkinlik gibi düşünün. Burada da 3 tonla bir paket alabiliyorsun. Normal, Rare, Unique ve Legendary kartlar var burada gördüğünüz gibi. Şurada sadece bir farkla Myth var. O da en güçlüleri oluyor zaten. İster buradan ister buradan alım yapılabilir. Gelin bir de beraber alım yapalım. 3 ton harcayarak alım yapıyormuşuz. Confirm diyorum. Beni gönderdi. Cüzdanıma gönderdi. Şifre. Çekiliyor diyor paramız. İşlem gerçekleşti gördüğünüz gibi başarıyla para çekildi. Kartımız geldi. Use deyip buradan kartımızı açıp paketlenen kartlarımızı çıkartalım. Buradan aç diyor. Hop güm. Bakın iki tanesi rare, diğerleri normal olan şeyler, kartlar çıkarttık. Bu şekilde kartları yükselterek, güçlendirerek, daha nadir kartlar düşürerek gücümüzü artırmaya çalışıyoruz. Tabi şurada slotlar arttırılabilir. Yükseltmeler ve sentez yapılabilir. Böylelikle kazım gücümüz artıyor dostlar. Olayın mantığı bu şekilde. Sanırım bütün menülerden bahsettik. Şurada çantamızı görüyoruz. Tamam. Şurada da geçmiş aldığım paketleri görüyoruz. Şurada kartların menüsünü göstermiştim zaten. Oyun menüsü zaten burada hangi kartlar slottaysa onu gösteriyor ve kendi kendine çevirerek yukarıda kazım sağlıyor. Referans gösterdik. Cüzdan. Yani uygulama gayet basit bir arayüzü var. Olayın özeti NFT kartlarını büyütüp çoğaltıp şuradaki kazım gücünü ve kazancı fazlalaştırmak. Tabii oyun içi etkinlikler eklenecek. Oyun çok daha yeni yeni başlıyor. Ve bu rakamlar değişebilir. Bazı fee ücretleri değişebilir. Onlarla ilgili bir uyarlamalar yaptıklarını biliyorum. Özetle gelip yatırım yapmak isterseniz, tabii yatırım tavsiyesi vermeyelim dostlar. Herkes kendi araştırmasını kendisi yapsın. Ben size uygulamayı tanıtıyorum. Kendim bir şey alırsam da gösteriyorum zaten. Burası 800 Nova olduktan sonra çekilebilir hale geliyor. Başka da çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. İlerleyen zamanlarda daha detaylı kartların özelliklerine bakarız. Kartları buradan belki sentez yaparız, upgrade yaparım. Onları ayrı ayrı kısa kısa videolarla oynatma listesi şeklinde ben sizlerle paylaşırım. Twitter'dan, Telegram'dan yine paylaşımlarımızı yaparız. Aşağıda açıklamalarda oyunun linkini bıraktım dostlar. Kafanıza takılan bir yer varsa da sorular sorabilirsiniz. Cevap veriyorum zaten. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.